Herkese merhaba, ben Yiğit Erdem. Bu videoda geçtiğimiz haftaki piyasa gündemini kaçıranlar ve tekrar üzerinden geçmek isteyenler için hazırlamış olduğumuz haftalık özet içeriğini sunacağım. Global taraftan başlayacak olursak Perşembe günü ABD Ticaret Bakanlığı tarafından yayınlanan gayri safi yurt içi hasıla verisini takip ettik. Buna göre son çeyrekte ABD ekonomisi %2.7'lik beklentinin altında %2.6 büyüme kaydetti. Euro bölgesinde ise gözler açıklanacak enflasyon verilerindeydi. Yıllık TÜFE Mart ayında %7.1'lik beklentilerin altında %6.9 olarak gerçekleşti. Yurt içine döndüğümüzde Sermaye Piyasası Kurulu Perşembe günkü bültende iki yeni şirketin CVK Maden'in ve Koza Polyester'in halka arzını onaylarken halka arz tebliğinde de önemli değişiklikler duyurdu. Buna göre artık büyüklüğü 750 milyon liraya kadar olan halka arzların eşit dağıtım yöntemiyle, 750 milyon lira üstü halka arzların ise oransal dağıtım yöntemiyle gerçekleşecekse bireysel eşit dağıtım yönteminin kullanılması zorunlu olacak. Yurt içi tarafta öne çıkan gelişmelerden biri Cuma günü resmi gazetede hazine destekli kur korumalı mevduat hesaplarındaki faiz tavanının kaldırıldığının yayınlanması oldu. Daha önce 26 Ocak'ta dövizden dönüşümlü KKM'lerde bu uygulamanın uygulandığını görmüştük. Artık hazine destekli yani Türk lirası cinsinden açılan hesaplarda da bir faiz üst sınırı uygulanmayacak. Hafta başında Merkez Bankası tarafından Mart ayına yönelik kapasite kullanım oranı verisi açıklandı. Bu veriye göre imalat sanayi genelindeki kapasite kullanım oranı bir önceki aya göre 1.7 puan, 2022'nin Mart ayına göre ise 3.8 puanlık düşüşle 73.50 oldu. Sektörel kırılımlara baktığımızda kapasite kullanım oranını hem aylık hem de yıllık bazda arttıranlarda içecek, metal, bilgisayar elektronik ve makine ekipman kurulum ve onarım sektörleri olarak sıralanmakta. Yurt içi gündemdeki bir diğer önemli gelişmeleri çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında yaptığı konuşmalardaki satır başları oluşturdu. Nisan ayından itibaren elektrikte tüm abone gruplarına %15 oranında, doğalgazda da sanayi tarifesine %20 oranında indirim gerçekleştirileceği açıklandı. Aynı zamanda grup toplantısı sonrası kendisine asgari ücretle ilgili sorulan soruya verdiği cevapla da Temmuz ayında asgari ücrete bir ara zam gerçekleştirileceği açıklanmış oldu. Sektörlerdeki gelişmelere geçtiğimizde 27 Mart'ta Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği tarafından sektörün Şubat ayına ilişkin verilerinin paylaşıldığını gördük. Sektör genelindeki beyaz eşya üretimi geçtiğimiz seneye kıyasla %5.2, ihracat %15.8 azalırken iç piyasadaki satışlar %1.7 oranında artmış. Şubat ayına dair verilerin açıklandığı bir diğer sektör de bankacılık sektörüydü. BDDK tarafından yayınlanan finansal göstergelere göre bankacılık sektörünün Şubat ayındaki net karı geçtiğimiz seneye göre %68, bir önceki aya göre ise %67 oranında artış kaydetmiş. Enerji sektöründe haftanın önemli sayılabilecek gelişmelerinden biri de EPDK tarafından azami uzlaştırma fiyatı mekanizmasının 6 ay daha süreyle uzatıldığının açıklanması oldu. AUF'lar megawatt saat başına doğalgaz santralleri için 2550, kömür santralleri için 1880 ve yenilenebilir kaynaklar için 1700 TL olarak uygulanacak.
Şirket haberlerine geçtiğimizde Tapdi Oksijen pazartesi günkü kap bildiriminde daha önce İzmir'de satın alınmış bir arsanın üzerine bir müteahhit firmayla kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzaladığını açıkladı. Bu projenin 36 ay içinde bitmesi beklenirken şirketin kasasına da 500 milyon TL'lik bir gelir sağlanması planlanıyor. Bir diğer yatırım kararı da çarşamba akşamı Şişecam tarafından açıklandı. Şirket Amerika'daki iştiraki aracılığıyla Kaliforniya eyaletindeki Stockton Limanı işletmesi projesine %50 oranında ortak olacağını duyurdu. Bu liman yatırımının 2027 yılında devreye alınması planlanırken 2029'da 5 milyon ton ile tam kapasiteye ulaşması bekleniyor. Ayrıca bu yatırım sonucunda tedarik zinciri operasyonlarının güvence altına alınması ve lojistik maliyetlerden de tasarruf sağlanması planlanıyor. Bir önceki hafta özel ölçü kapı ve pencere yatırımını tamamladığını ve burada üretime başladığını açıklayan Europen Endüstri, geçtiğimiz haftada Bosch Ev Aletleri firmasının Türkiye ve dünyadaki şirketleri için onaylı cam tedarikçisi olduğunu açıkladı. Geçtiğimiz hafta piyasalar tarafında öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Ajandada bu hafta neler var diye baktığımızda pazartesi günü TÜİK tarafından Türkiye Tüketici Fiyat Endeksi açıklanacak. Çarşamba ABD tarım dışı istihdam verisi ve cuma günü yine ABD'de bu kez işsizlik oranı verilerini takip edeceğiz. Herkese iyi haftalar.